FIRAT Üniversitesi'nde İŞKUR Gençlik Programı kura çekilişi gerçekleştirildi. FIRAT Üniversitesi öğrencilerine hem gelir elde etme hem de iş deneyimi kazanma fırsatı sunan İŞKUR Gençlik Programı'nın iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı dönemi kura çekilişi noter huzurunda gerçekleştirildi. Bu yıl programa iki bin yedi yüz dokuz kontenjan için yedi bin dört yüz doksan dokuz öğrenci başvuru yaptı. Başvuruların tamamlanmasının ardından noter gözetiminde yapılan kura çekimiyle asil ve yedek listeler belirlendi. Kura sonucunda ismi asil listede yer alan öğrenciler on yedi Kasım iki bin yirmi beş otuz Haziran iki bin yirmi altı tarihleri arasında FIRAT Üniversitesi'nin akademik, idari ve sosyal birimlerinde görev yapacak. Katılımcılar görev süresi boyunca çalışma deneyimi kazanacak ve aylık destek ödemesinden faydalanacak. Program kapsamında çalışan öğrencilerin genel sağlık sigortasıyla iş kazası ve meslek hastalığı sigortası primleri İŞKUR tarafından karşılanacak. Öğrenciler çalıştıkları gün sayısına göre günlük bin seksen üç T L ücret alacak. Kura çekilişinde isimleri çıkan öğrencilerin listesi FIRAT Üniversitesi'nin resmi web sayfasında yayınlandı.